Şöyle fragman olsun. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Cümleten selamun aleyküm. Ara verdik biraz ama <clears throat> ya videoları yüklüyorum. Abi maşallah yazsanıza izleyen arkadaşlar ya. Kaç tane kuşumuzun başına neler geldi. Yani iki kelime maşallah yazacaksın o kadar. Biraz da güneş var. Şöyle çekeceğim. Bu yavrunun size daha el kadarken fotoğrafını daha önce videolarda atmıştım. Başladı bakalım. Yavaş yavaş teki aldık. Maşallah. Daha sertini bitirdi. Çok az kaldı yani sertte. <clears throat> Yani zor açtık. Bir 10 gün falan uğraştırdı ya sertteyken beni. İnşallah güzel bir kuş olur. Kuş havada beyler. Kuş havada. İnşallah güzel bir kuş olur. Sizler de izlersiniz. Biraz ısıtsın bakalım kendini. Yani daha yeni teki aldım. Serti bitti. İnşallah daha ilerlemelerini koyacağız. Şu anda uçuyor. Bakın. Geldi. Bak. Aferin. Çok güzel hareketleri var. Yavru daha bu senenin yavrusu. Dişi. Serti bitirdi sayılır. Çok az kaldı. Havayı da bitirir yakında. İnşallah keyfinden yenmez. Siz de kuş izlemiş olursunuz. Sokağa çıkma yasağı var bugün de. Lütfen rica ediyorum izleyen arkadaşlar abone olup bildirim zillerini açarsa yeni videolardan haberdar olursunuz. Bir de abi maşallah demek zaten güzel bir şey yani. Bir insanın malına, kuşuna, köpeğine maşallah dediğiniz zaman bir şey olmaz yani. Yazabilirsin yorumlara.
Havayı yakında bitirir bu. Şimdilik güzel uçuşları falan. Gelişleri falan var. Tam böyle teke düştüğü zaman çok keyifli bir kuş olacak yani. Taklaları sertleştirmeye çalışıyor. Tüyü de bu arada çok az kaldı tüyü. Şöyle fragman olsun. Maşallah. İşte bir 10 dakika 15 dakika anca nefesi var bakın. Ağzını açmıştır. Evet. Maşallah. Bunu fragman olarak atıyorum. Devamını atarız sonra. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Selamlar.